Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle beraberim. Ekim ayı yay burcu kahve falı videosu bu. Bakalım yay burçlarını Ekim ayında neler bekliyor, ne gibi yorumlar yapacağız. İnşallah herkes için, yay burçları ve diğer bütün burçlar için çok güzel, mutlu, huzurlu bir Ekim ayı olması dileğiyle, güzel günleri yaşamak dileğiyle falımıza başlayalım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabından da bana ulaşmak isteyen arkadaşlar mesaj yoluyla ulaşabilirler. Açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linki tıklayarak mesaj yollayabilirsiniz. Evet, kısa hatırlatmalarımızdan sonra falımıza devam edelim. Yayların bir yolu var, yola gidiyorlar. Kalabalık bir yol, temiz ve açık bir yol arkadaşlar. Hatta eğlenecekleri bir yol. Tatil olabilir, gezmek için olabilir, iş için olabilir. Ama rahat ve huzurlu olacağınız güzel bir yol olacak bu. Hatta bu yola tek başınıza çıkabilir, yolda da size biri dahil olabilir arkadaşlar. Yani tek başınıza giderken iki kişi belki hani sözleşirsiniz. Siz tek başınıza bir yerden bir yere gidersiniz. O kişi de o yerde sizi bekler ve sonra o kişiye devam edersiniz. Ama yolun sonunda sizi iki kişi daha bekliyor diyebilirim. Ve 3 vakte kadar 3, 13, 23 gibi olabilir ya da 3. haftası da olabilir Ekim ayının. Bakıyorum başka bir şey göremedim fincanın etrafında. Evet, fincanı kaldırdım. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorum. Bir problem varmış gibi gözüküyor. Hani bir üzüntü, bir sıkıntı yaşayacakmışsınız gibi gözüküyor. Ama önceden tedbirinizi alırsanız bu sıkıntıyı yaşamama ihtimaliniz yüksek olabilir. Nasıl tedbir alacağım diye sorarsanız burada ben nazar görüyorum. Üzerinizde yoğun bir nazar enerjisi olacak. Bir erkeğin nazarı gibi gözüküyor bu. Bol bol dua okuyun arkadaşlar. Böyle bir sorun, üzüntü, aksilik, problem yaşarsanız bilin ki nazardan yaşıyorsunuz. Ve aynı zamanda iş hayatınızda da para konusunda da bir problem yaşarsanız bu nazardan kaynaklı olabilir. Bir kişinin sizin kazancınızda, işinizde acayip şekilde nazarı var ve bu da bazı şeylerin ters gitmesine sebebiyet veriyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bayağı da üzülmenize sebep olacak. Ama bunun önüne geçebilirsiniz, öyle söyleyeyim ve bu üzüntü böyle Ekim'in ortalarına kadar da devam edebilir. Bolca dua okuyun ve o nazardan kurtulmaya gayret edin. Çünkü işinizde, emeğinizde, paranızda göz var. Bu gözde bayağı bir böyle paramparça yapıyormuş gibi. Nazar da çok büyük bir enerjidir ve insanı kötü anlamda etkiler arkadaşlar. Şimdi ben burada bir tane deve kafası gibi görüyorum. Yani benzer bir hayvan, deve kuşu da olabilir. Deve kuşu değil, deve kafası gibi. Bu çok güzel bir kısmet. Çok büyük bir kısmet. Bayağı da büyük bir deve kafası çıkmış burada. Bu size gelecek olan bir kısmet var. Güzel kısmetler var. Bakın balık da var burada. Hatta ok işareti gibi bir şey de var balığın yanında. Yani iş anlamında, maddi anlamda ilerlemeler, olumlu gelişmeler sizi bekliyor. Ama bu kişinin nazarı o kadar güçlü ki yani gözüyle dağları deviriyor diyebilirim. Gözüyle çatlatıyor derler ya. Hatta benim öyle bir tanıdığım vardı. O gözüyle neler yaptığını anlatırsam burada video sonlanmaz. Yani hiç oraya girmeyeyim ama bir bakışı yetiyordu yani. Öyle bir insan bu. O yüzden bolca dua okuyun. Bolca kötü enerji üzerinizden atacak bazı girişimlerde bulunabilirsiniz. Meditasyon yapabilirsiniz. Hani araştırın neler yapılıyorsa, yapılması gerekiyorsa onu yapın. Ama dua okumayı tabii ki ihmal etmeyin derim. Benim burada bile, burada sol tarafımdan başım ağrıdı yani. Böyle olduğu zaman başıma ağrı giriyor benim. Şu anda başımın sol tarafına şiddetli bir ağrı girmiş durumda. Büyük, yani güçlü bir nazar. Kuş, ha şurada bir de kuş var. Bu deveyle alakalı, bu büyük kısmetle alakalı haber gelecek. Hatta bu haberi birileri yollayabilir size. Bir gelişme yaşayabilirsiniz. Şurada kuş ve birinin yolladığı haber olarak çıkıyor. Bir at kafası var. İstediğiniz bir şey var. Şurada çok ilginç bir görüntü gelmiş. Onu ben sonra geleceğim. Çok ilginç. Bir at kafası çıkmış. Oradan devam edelim. Bir muradınız var ama bu muradınız ters yöne dönük. Yani biraz ters dönmemiş, yönü ters. Biraz bekleyeceksiniz ya da biraz uğraşmanız gerekebilir. Ama olacak bir şey. Çünkü ters dönmemiş. İyi bir şey. Buradaki şekle gelelim. Böyle eski kameralar olur ya film çekerken o film stüdyolarında hatta onu gösterirler, böyle filmler döner. Öyle bir kamera gibi bir şey çıkmış. Balık gibi bir şey var ve koskoca bir T harfi var arkadaşlar. T'yi görebilirsiniz. Tertemiz.
Biri bu. Bir iş olabilir ve onun üstünün üstünde de şurada bir sanki kuğu gibi, ördek gibi biri. Şurada biri. Ördek gibi bir şey. Şurada da biri var. Burada da yine biri var. Şurada. Ya bunlar birbirine bağlantılı olabilir ama yorum yaparken onu ayıracağım. O ayrı gibi. Şimdi bir gelişme var. Böyle bir hobiniz olabilir. Ya da çalıştığınız işten farklı uğraş vermek istediğiniz, hayalini kurduğunuz bir merakınız olabilir. Bununla alakalı bazı gelişmeler, bazı adımlar atabilirsiniz. Ve bu konuyla alakalı size ismin içinde T harfi olan birinden yardım gelebilir ya da bu kişiyle alakalı bir yardım edecek bir kişiyle alakalı şans elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bir fırsat tak diye çıkar karşınıza ve siz o hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Aşağıda da bir insan var burada. Yalnız kucağındaki böyle bir hayvan ama nasıl bir hayvan? Kurt gibi bir hayvan diyeyim. Böyle pek iyi niyetli bir insan gibi değil ama zararlı olmayan bir insan gibi. Yani yanınızda bir kişiye dikkat edin derim. Bu konuyla alakalı uğraşacağınız başka bir insan olabilir. O tanışacağınız başka insanlar olabilir. Biraz dikkatli ve temkinli davranın diyebilirim arkadaşlar. Sonrası güzel hayallerin, güzel gelişmelerin olacağı bir dönem olarak gözüküyor sizin için. Ve bayağı bir olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Ve rahatlama göz aydınlığı ile beraber geliyor. Ekim sonu sizin için güzel bir rahatlamayla geliyor arkadaşlar. Sonra yine Ekim sonuna doğru bir yol yapacaksınız. O yolda da 3 kişinin ayrı bir nazarını çekmek gibi bir durum var. Yani mümkün mertebe bayağı bir dua okumanız gerekecek arkadaşlar. Böyle kaşaklarım falan ağrımaya başladı. Bayağı bir sancılı ağrı yani. Bayağı nazar çekeceksiniz. Çok dikkat edin arkadaşlar diyorum yay burçlarına. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. İki ayrı niyetiniz var. Üç ayrı niyet. Bir tanesi parayla alakalı, diğeri de böyle evle, aileyle alakalı olabilir. Bunlar gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunları gerçekleştireceksiniz. İki tane balık var üst üste. Bir tanesi çok büyük, bir tanesinin yarısı yok. Yani bu da birinin geldiği gibi yarısının gideceği, diğerinin de elinizde kalacağı olabilir. Yani biri bütün ihtiyaçlarınızı karşılarken Diğerini kenara koyabilirsiniz. Bir insan yüzü görüyorum burada. Bir kişi var. Sizi düşünen bir kişi olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Düşünceleriniz de olabilir. O niyetleriniz, düşünceleriniz. Ama bunların hepsi böyle biraz bir sıkıntı, düşünce olarak da fikir olarak da biraz sıkıntı içerisindeyseniz bu sıkıntılarınızı aşacaksınız ve yüzünüzü aydınlığa döneceksiniz demek arkadaşlar. Sıkıntılar gidiyor ve aydınlık yüzünüze vuruyor diyebilirim. Geleceğe bakıyorsunuz çünkü gelecek fincanın, tabağın gelecek kısmına doğru dönük. Geçmişi arkanıza bırakacak, geleceğe de odaklanacak olabilirsiniz. Gelecek sizin için çok güzel günler vaat ediyor diyebilirim. Çünkü olumlu gelişmeler, bol paralar, iyi kazançlar elde edeceğiniz bir dönem olarak söyleyebilirim. Paralar ve girişimler var. Mutlu olabileceğiniz adımlar atıyorsunuz. Engel var mı? Evet, biraz engel var ama bu engeller çok az engeller. Hemen böyle hani mücadele etmek için ayağa kalkmanız bu engelleri aşmanıza yetecek. Ayrıyetten 1, 2, 3, 4 tane haber geliyor hane dışından. Güzel haberler, temiz haberler alacaksınız. Bunlar hani aydınlıkta olduğu için güzel haber olarak görüyorum. Sizin için olumlu haberler olacak arkadaşlar. Bir ok işareti görüyorum. Eğer bugüne kadar bazı sorunlar, aksilikler, bir duraklama dönemine girdiyseniz artık bu dönemin sona erdiği ve ilerlemeye başlayacağınız anlamına gelir. Yine gelecek kısmında çıktığı için tabağın, gelecek için sizin adınıza olumlu gelişmeler olacak diyebilirim. Artık olumluya dönen bir hayatınız söz konusu. Yaşadığınız aksilikler varsa, olumsuzluklar varsa bunları atıyorsunuz ve kurtuluyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Bir kişi var, uzun boylu bir erkek gibi geliyor. Beklediğiniz bir insan varsa o geliyor diyebilirim. Birçok haberle de gelecek arkadaşlar. Bir erkeğe benzettim ama bir bayan da olabilir. Bakış açısına göre değişir tabii. Biri geliyor diyelim kısacası. Ve birçok haberle geliyor arkadaşlar. Ama temiz haberler, böyle olumlu haberlerle gelecek. Hani birini yollarsınız, git bak bakalım, araştır orada ne var ya da nasıl olur, nasıl biter gibi dersiniz ya, bir saha araştırması yapmasını istersiniz. Olumlu bir şekilde geri dönüş yapacak size arkadaşlar bu kişi. Olumlu bir geliş söz konusu diyebilirim. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.